Bu tarz sorularda önce parantez içerisindeki işlemler yapılır. Birinci parantez, ikinci parantez, üçüncü parantez ve dördüncü parantez dersek. Öncelikle birinci parantezin içerisindekini çözelim. 1 bölü 3 eksi 1 paydayla tam sayıyı çarpıyoruz. 1 eksi 3 bölü 3 eksi 2 bölü 3. İkinci öncülü inceleyelim. 4 bölü 3 eksi 2 çarptım. 4 eksi 6 bölü 3 yine eksi 2 bölü 3 sonucunu buldum. Üçüncü 1 artı 1 bölü 5. 5 artı 1 bölü 5'ten 6 bölü 5. Dördüncü son olarak 3 bölü 5 eksi 4. 3 eksi 20 bölü 5. O da eksi 17 bölü 5'e eşit olur. Şimdi artık yerlerine yazabilirim. Birinci parantez için ne demiştim? Eksi 2 bölü 3 bölü ikincisi için de eksi 2 bölü 3 sonucunu bulmuştum. Bölü üçüncüsü için 6 bölü 5 eksi dördüncüsü için eksi 17 bölü 5. Şimdi rasyonel ifadelerde bölme işlemi varsa bunu şöyle yapıyorduk. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirerek çarpıyorduk. Bakın ikinciyi ters çevirdim. Bölü 6 bölü 5 eksi ile eksinin çarpımı artı oluyor artık. 17 bölü 5. Yukarının cevabı bakın. 3'ü 3'e böldüm 1 çıktı. 2'yi 2'ye böldüm 1 çıktı. Eksiyi eksiye bölersek artı olur. Artı 1 bölü diğeri 23 bölü 5. Bakın yine bir bölme işlemi var rasyonel ifadelerde. O halde ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim ve çarptım. Sonucum ne oldu? 5 bölü 23. Yani A şıkkı. İkinci soru. Tam sayılı kesirler var. Tam sayılı kesirlerde de parantez gibi düşünüp önce bu işlemi yapmalıyız.
Birinci, ikinci tam sayı, üçüncü tam sayı ve dördüncü tam sayı. Şimdi birinciyi yapalım. 3 tam 1 bölü 2. Ne yapıyoruz? Payda ile tam kısmı çarpıyoruz. 6 artı paydaki kısım bölü 2. Yani 7 bölü 2 oldu. İkinci tam kısma bakıyoruz. 2 tam 1 bölü 3. Tam kısım ile paydayı çarptım. 6 artı pay kısmı yazdım. 1 bölü 3. Yani 7 bölü 3. Bakalım şimdi üçüncüyü halledelim. 5 tam 1 bölü 6 nedir? 30 artı 1 bölü 6'dan 31 bölü 6. Dördüncü tam sayılı kesir. 7 tam 1 bölü 12'den 84 artı 1 bölü 12, o da eşittir 85 bölü 12. Şimdi birinci tam sayılı kesir yerine 7 bölü 2 yazıyoruz. Eksi ikinci tam sayılı kesir yerine 7 bölü 3 bölü üçüncü tam sayılı kesir yerine 31 bölü 6 eksi dördüncü yerine 85 bölü 12. Şimdi toplama, rasyonel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemlerinde paydalar eşit değilse önce paydaları eşitlemeliyiz. 2 ve 3 nerede ortak birleşirler? 6'da. O halde ben bunu 3 ile genişletmeliyim. Bunu 2 ile. Paydayı çarpıyorsak payı da çarpmalıydık. O halde 21 eksi 14 bölü 6 bölü. Bakın burada da aynı şekilde 2 ile çarpmalıyım. O zaman bunu da 1 ile genişletmeliyim. Çünkü ortak 12'de buluşabiliyorlar. 62 eksi 85 bölü 12. Üsttekinin cevabı 7 bölü 6 olur. 21'den 14'ü çıkartırsak. Alttaki de eksi 23 bölü 12 olur. Şimdi bakın büyük bir bölme işlemi var. Kesir çizgisi. Üstteki de rasyonel ifade, alttaki de ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıyoruz. 7 bölü 6 çarpı ikinciyi ters çevirerek yazıyoruz. Eksi 12 bölü 23. 12'yi 6'ya bölersem 2 sonucunu elde edelim. Eksi ile artının çarpımı eksi 7 kere 2 14 bölü burada 1 kalıyor. 1 ile 23'ü çarparsak 23. Cevabımız eksi 14 bölü 23 C şıkkı. Üçüncü soru.
Öncelikle ifadesinin A cinsinden değerini soruyorsa biz o ifadeye de bir isim verebiliriz. B diyelim. Biz B ifadesini kendi arasında öyle dönüştürmeliyiz ki A'ya benzemeli. Yani A ile topladığımda ya da çıkardığımda birbirini götürecek sayılar elde etmeliyim. O halde ben 13 bölü 7 yerine şu kenarda yapalım bunları. Yine buna birinci öncül diyelim. Buna 2, buna 3 diyelim. Şimdi ben birinci öncül yerine, yani 13 bölü 7 yerine 1 artı 6 bölü 7 de yazabilirim. Niçin? Çünkü bakın paydayla tam kısmı çarpıyorum 7 artı 6 bölü 7. Yani 13 bölü 7. Bakın bu ifade de bununla aynı anlama geliyor. Şimdi yazalım o halde. 1 artı 6 bölü 7. Niçin buna benzettim? Çünkü bakın A ile topladığımda A'da da 1 bölü 7 vardı. 7 bölü 7'den 1 elde edebilirim. Bir işime yarayabilir. İşte bu yüzden dönüştürme yapıyorum. O halde ikinci öncülü neye benzetebilirim A'da? Ona bakalım. 28 bölü 13. 28 bölü 13 nasıl yazabilirim? 2 artı 2 bölü 13 şeklinde yazabilirim. Neden? Bakın yine göstereyim. Çarpıyoruz. 26 artı 2 bölü 13'ten 28 bölü 13. Yani bakın sağladı mı? Aynı sonucu elde eder miyim bu şekilde yazarsam da? Ederim. Peki benim ne işime yarar? Yarar. Yine topladığımda bakın burada eksi 2 bölü 13 var. Burada artı 2 bölü 13 var. Mükemmel o zaman. Artı 2 artı 2 bölü 13 yazdım şimdi. 28 bölü 13 yerine. Üçüncü öncülü de deneyelim. 19 bölü 16 ama eksi. Eksi 19 bölü 16. Nasıl yazabilirim? Düşünelim biraz. Eksi 1 derim. Eksi 3 bölü 16. Bakın eksi 3 bölü 16'yı elde ettim. Şimdi yine çarptım. Ne oldu? Eksi 16 eksi 3 bölü 16. Peki bu neye eşittir? Eksi 19 bölü 16. Yani yine sağladı. O halde artık eksi 19 bölü 16 yerine eksi 1 eksi 3 bölü 16 yazayım. Pekala benim A sayım neydi? 1 bölü 7 artı 2 bölü 13 Artı 3 bölü 16. Peki ben bu iki sayıyı toplarsam bakalım birbirinden götürülecek şeyler var mı? A artı B dersem. Bakın birin muhatabı yok, bir aynen yazdım. Artı 6 artı 1 bölü 7 oldu. Çünkü paydalar eşit. Üstleri de direkt topladım. Artı 2'nin muhatabı yok, 2'yi yazdım. Şimdi buradaki eksi A'daki eksi. Şimdi eksi 2 bölü 13 artı 2 bölü 13 birbirini götürür mü? Götürdü. Eksi 1 yazdım. Eksi 3 bölü 16 artı 3 bölü 16 birbirini götürdü. Bakın sayım sadece bu kadar. 1 ile eksi 1 de birbirini götürür. 7 bölü 7 artı 2 kaldı elimde. 7 bölü 7 nedir? 1 artı 2'den 3. Şimdi ben A artı B'nin 3'e eşit olduğunu biliyorum. Benden neyi istiyor soruda? İfadesinin diyor. Yani B'nin A cinsinden değerini istiyor. O halde B'yi yalnız bırakırım. B eşittir. 3, A'yı karşıya işaretini değiştirerek atarım. 3 eksi A. Yani o ifadenin A cinsinden eşiti 3 eksi A'ymış. Bunu gördük. Cevap D. Dördüncü soru. Ondalıklı sayıları birbirine bölmek istiyorsam öncelikle bu sayıları tam sayılara çevirmeliyim. 8,1 sayısını tam sayıya çevirebilmem için 10, 100, 1000, 10.000 gibi sayılarla genişletmem gerekiyor. Virgülden sonra yalnızca bir basamak olduğu için 10 ile çarpmam yeterli. 81. 0,81 sayısını 100 ile çarpmam yeterli. Çünkü virgülden sonra iki basamak olduğu için 2 sağa kayıyorum. Bu da 81. Gördüğümüz üzere şimdi bunları tam sayılara çevirmek istiyorsam eğer payı neyle çarpma gerekiyorsa paydayı da aynı şeyle çarpmalıyım. Bu sayıyı ben tam sayıya çevirmek istiyorsam virgülden sonra kaç en fazla basamağı olan sayıya göre hareket etmeliyim. O halde 0,81 tam sayıya çevirmek için 100 ile çarpmışsam paydayı da 100 ile çarpmalıyım. Payı ve paydayı ikisini aynı anda. Şimdi o halde soruyu çözelim birlikte. 8,1 çarpı 100 bölü 0,81 çarpı 100 artı. Şimdi bakalım diğerini neyle genişletmeliyiz? Virgülden sonra 1, 2, 3, 4 basamak var ise 0,0147'yi 10.000 ile genişletmeliyim. O halde paydayı 10.000 ile genişletiyorsam payı da 10.000 ile genişletmeliyim. Eksi 530 zaten direkt tam sayı. Fakat paydada ondalıklı sayı var. O halde paydayı neyle genişletmeliyim? Virgülden sonra bir tane sayı olduğu için, tek basamak olduğu için 10 ile. Paydayı 10 ile genişletiyorsam payı da 10 ile genişletelim. Devam edelim. 8,1'i 100 ile çarparsam 810, 0,81'i 100 ile çarparsam 81 olur. 1,47'yi 10.000 ile çarparsam, bakın iki basamak sağa kaydım, 2 sıfırı sildim. O halde geriye ne kaldıysa yazıyorum. Payda 147 olur. Eksi 530'u 10 ile çarparsam 5300, 5,3'ü 10 ile çarparsam 53 elde ederim. Şimdi geriye işlem yapmak kalıyor. 81'i 81'e böldüm. 1 kaldı. Bir de 10 çarpanı vardı. Artı 100, eksi 100. Artı 100 ile eksi 100 birbirini götürdü. Cevabımız 10, yani B şıkkı. Beşinci soru. Cenk 4 eş parçaya ayrılmış 600 gramlık birinci pastanın bir dilimini iki arkadaşıyla eşit miktarda paylaşıyor. Pastamız 600 gram. 4 eşit parçaya ayrılıyor. O halde 150 gram olur bir parçası. Şimdi bu bir parçayı Cenk iki tane arkadaşıyla paylaşıyormuş. O halde ikiye bölmemiz gerekir. Kişi başı 75 gram pasta yerler. Devam edelim. Cenk'ten daha çok miktarda pasta yemeyi düşünen, bakın Cenk'ten daha çok istiyor. Düşünen Ayla 6 eş parçaya ayrılmış 2400 gramlık ikinci pastanın bir dilimini en az kaç arkadaşıyla eşit miktarda paylaşmalı? Bize bunu soruyor. İkinci pastamız neymiş? 2400 gram. 6 kişiyle bölüştürülüyormuş bu. 6 eşit parçaya bölünüyormuş. O halde bir parçası 400 gram olur. Şimdi bize sorduğu 400 gramı, yani bir parçayı Ayça kaç arkadaşıyla paylaşırsa 75 gramdan fazla en az gramaj elde eder? Bize bunu soruyor. Bizim burada yapmamız gereken 400'ün katlarını bulmak. 400'ü nelere tam bölebiliriz? Onları bulmak. Bakalım 4'e bölebiliriz.
4'e böldüğümüz zaman 100 gram yemiş oluyor. Bakalım 100 gram, evet 75'ten fazla, bu olabilir. Ama acaba en az bu mu? Devam ediyoruz. 5'e bölebilirim 400'ü. O halde 80 gram elde ederim. Evet, 75'ten fazla 80 gram. O halde 75'ten fazla en az bu diyebilirim. Bir de 6'ya bölemem, 7'ye bölemem, 8'e bölebilirim. Kaç elde ederim 8'e bölersem? 50 gram. Bu olmadı işte. 50 gram 75'ten zaten az. Cenk'ten az yemiş oluyor. O halde tercih etmem gereken bakın 80 gram. Yani 5'e bölersem 80 gram, yani Cenk'ten fazla yemiş olurum. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayıdır? A şıkkı pi sayısı. Pi sayısı irrasyonel bir sayıdır. B şıkkı E sayısı. E sayısı da irrasyonel bir sayıdır. Değeri kesin olarak bilinmeyen sayıları irrasyonel sayılar diyorduk. C şıkkı da irrasyonel sayıdır. D şıkkına bakalım. Şimdi D şıkkının rasyonel olabilmesi için payında veya paydasında köklü ifade olmaması gerekiyor. D ve E şıkkı için her ikisi için de geçerli. O halde her ikisini de paydanın eşleniği ile çarpmalıyız. Yani 6 kök 13 eksi 9 kök 5 ile çarpmalıyız. Hem payı hem paydayı. E şıkkında da 10 kök 5 artı 15 kök 7 ile çarpmalıyız. Şimdi D şıkkından deneyerek bakalım. Önce payı çarpıyoruz. 6 kere 4 24. Kök 13 ile kök 13'ün çarpımı 13. Artı 4 ile eksi 9'un çarpımı eksi 36. Kök 13 ve kök 5'in çarpımı kök 65. Artı 6 ile artı 6'nın çarpımı artı 36. Kök 13 ile kök 5'in çarpımı kök 65. Eksi 6 artı 6 ile eksi 9'un çarpımı eksi 54. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. Bölü. Şimdi paydayı eşlenikle çarpıyoruz. 6 kere 6 36. Kök 13 ile kök 13'ü çarparsak 13. Eksi 9 ile artı 9'un çarpımı 81. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5. Şimdi arkadaşlar görüyoruz ki eksi 36 kök 65 artı 36 kök 65 birbirini götürür. Yani bizim yeni elde ettiğimiz sayı 24 çarpı 13 eksi 54 çarpı 5 bölü 36 çarpı 13 eksi 81 çarpı 5. İşte iki tam sayının bölümü şeklinde yazıldı. Köklü ifadelerden kurtulduk. O halde bu rasyonel sayıdır diyebiliriz. E şıkkında eşlenik ile çarparsak payda veya paydada köklü ifade olacağı için E sayısı da, E şıkkı da irrasyonel sayıdır deriz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 7. soru. Merdivenli sorularda çözmeye en alttan başlarız. Öncelikle en alttaki kısmı değerlendirmeliyiz. Ne yapmalıyız? 2 eksi 11 bölü 3. Payda ile tam sayı çarpıyoruz. 6. 6 eksi 11'den eksi 5 bölü 3 elde ederiz. Şimdi artık orada 2 eksi 11 bölü 3 gördüğümüz yere eksi 5 bölü 3 yazabiliriz. Yani sayımız ne oldu? 1 artı 1 bölü eksi 5 bölü 3. Kesirli yani rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken birincisi aynen kalır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Yani yeni sayımız ne oldu? 1 eksi 3 bölü 5. Şimdi düzenlememiz gereken kısım bu. Payda ile tam sayı kısmı çarpılır. 5 kere 1 5. Eksi 3. Yani 2 bölü 5 elde ettik. Artık bizim buradaki yeni sayımız 2 bölü 5 oldu. Şimdi tekrardan yapmamız gereken işlem 1 bölü 2 bölü 5. Yani rasyonel sayılarda bölme işlemi. İkincisi, birincisi aynen kalıyor. İkincisi ters çevrilip çarpılırsa 5 bölü 2 sonucunu elde ederiz. Bizim buradaki merdivenli sayımızın tamamının cevabı 5 bölü 2'ymiş. Şimdi bakıyorum. 3 bölü 6 bölü 5 artı yeni halini yazabilirim. 3 bölü 6 bölü 5 artı 5 bölü 2. İşlem önceliğimiz daima çarpma bölmeden başlar. Bu yüzden önce o işlemi yapmalıyım. Birincisi aynen kaldı. 3 bölü 1. İkinciyi ters çevirip çarptım. Nedir elde ettiğim sonuç? Sadeleştirebilirim. 5 bölü 2. Artı geriye kalan sayım da 5 bölü 2 idi. 10 bölü 2'den 5 sonucunu bulurum. Cevabımız E şıkkı. 8. soru. Burada sizlere hatırlatmak istediğim bir özellikten bahsedeceğim. Mesela A'nın karesi eksi B'nin karesi. A eksi B çarpı A artı B'ydi. Bu hatırlatılması gereken bilgi. Şimdi sorumuza dönebiliriz. 1 eksi 1 bölü 10'un karesi. Yani şu anlama gelmiyor mu? 1'in karesi eksi 1 bölü 10'un karesi.
O halde biz bunu aynı zamanda 1 eksi 1 bölü 10 çarpı 1 artı 1 bölü 10 şeklinde yazabiliriz. İki kare farkından. O halde biz geriye kalan tüm işlemler için aynısını gerçekleştirebiliriz. Devam edelim. 1 eksi 1 bölü 11 çarpı 1 artı 1 bölü 11. Bu nereye kadar gidecek? 1 eksi 1 bölü 54 çarpı 1 artı 1 bölü 54'e kadar gidecek. Biz tüm bu işlemleri düzenlersek 10 ile 1'in çarpımı 10, eksi 1 daha 9, yani 9 bölü 10 çarpı 11 bölü 10. İşlemleri teker teker yaparsak 11'den 1 çıktı. 10 bölü 11 çarpı 11 bir daha 12 bölü 11 çarpı gidecek bu şekilde. Haydi bir sonraki işlemi de yapalım. Nedir bir sonraki adımımız? 11 bölü 12 çarpı 13 bölü 12. Bu şekilde devam edecek. En sonki adımımız 53 bölü 54 çarpı 55 bölü 54. O halde şimdi görüyoruz ki 11 ve 10 birbirini götürdü. 12 ve 11 birbirini götürdü. 13 ve 12 birbirini götürecek. 53 ve 54 birbirini götürecek. Geriye ne kalıyor? 9 bölü 10 çarpı 55 bölü 54. 9 ile 54 sadeleşir, 6 kalır. Cevabımız 55 bölü 60. Her ikisi de 5'e bölünür. O halde cevap 11 bölü 12 olarak kalır. C şıkkı. 9. soru. Normalde merdiven sorularında en alttan yukarı doğru işlem yaparak sonucu buluruz. Fakat bize artık burada bir eşitlik vermiş. O zaman biz bu şekilde de çözebiliriz. 8'i neye bölersem sonucu 2 bulurum. Bakın buradaki ne kısmı 4. Çünkü neden? 8'i 4'e bölersem ancak 2 sonucu elde edebilirim. Artık işlemim yeni hal aldı. 1 artı 9'u neye bölersem sonucum 4 çıkar. 1 ile 3'ü toplarsam sonucum 4 çıkar. O halde 9'u 3'e bölersem eşitliğim 3 çıkar. O halde 4 sonucunu elde etmiş olurum. Bakın yeniye kalan, geri kalan işlemimde artık ben buranın 3 olduğunu biliyorum. 4 artı 5 bölü ney 3'e eşittir? Yeni sorum bu olacak. Şimdi 4 ile neyi toplarsam 3 olur? Eksi 1'i toplarsam 3 olur değil mi? Eksi 1. Peki bu 5'i neye bölersem eksi 1 sonucunu elde edebilirim? Eksi 5. Yine kendime sormam gereken soru bu. Artık işlemim tamamlandı. 5'i eksi 5'e bölersem 3 oluyorsa eğer, geriye kalan tek işlem 7 eksi x'in eksi 5'e eşit olması gerektiğini bilmem. X'i karşıya attım. X, 5'i karşıya attım. 12. İşte x'i 12 olarak bulduk. Cevabımız A şıkkı. 10. soru. Merdiven benzeri soru yine. En alttaki işlemi yapıyorum ilk önce. 1 artı 3 bölü B ne eşittir? B artı 3 bölü B'ye. Artık benim burada yazmam gereken B artı 3 bölü B. İşlemin yeni halini yazalım. A artı 1 bölü B artı 3 bölü B. Burada birinciyi sadece şu işlemi yapıyorum. Birinciyi aynen yazarım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. İşlemimin yeni hali B bölü B artı 3 oldu. Tekrardan yazalım. A artı B bölü B artı 3. Ne eşittir? Payda ile tam sayının çarpımı artı B bölü B artı 3. Bize eşitliği vermiş. 32 bölü 7'ye eşittir. 32 ve 7 aralarında asal oldukları için, yani daha fazla sadeleşemedikleri için B artı 3'e ben 7 diyebilirim. B artı 3'e 7 dersem B'yi 4 bulurum. B artı 3 7. O zaman burada B artı 3 yerine artık 7 yazabilirim. 7 çarpı A artı B'yi ne bulmuştuk? 4 bulmuştuk. Bu da 32'ye eşittir.
7A 28'e eşit ise A her iki tarafı 7'ye bölersem 4'e eşit olur. B'yi de bulmuştuk. Bize neyi soruyor? A artı B nedir? 4 artı 4'ten 8, cevabımız E şıkkı olur.